Arkadaşlar son zamanlarda videolarımı daha kaliteli hale getirmek için bilgisayarımın yetersiz parçalarını tamamlamaya çalışıyorum. Eğer sizler de bunu hızlandırmak ve bana yardım etmek istiyorsanız açıklama kısmına ByNoGame bağış linkimi bıraktım. Neyse videoya geçelim. Hepinize tekrardan selam, selam, selam. Arkadaşlar hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte bedava RGB tag hakkında konuşacağız. Şöyle de gördüğünüz gibi yukarıda parlıyor. Şimdi böyle bir şey var mı? Tabii ki böyle bir şey yok. Ama ben niye böyle bir video çekiyorum derseniz, bu videoyu çekmemin sebebi arkadaşlar, paşa paşa parasını verip RGB tag aldık arkadaşlar. Ve sizler de bundan bedava bir şekilde yararlanabilirsiniz. Yani bu da nasıl oluyor derseniz bizim loncamıza katılmanız gerekiyor. Bir nevi bedava diyebiliriz buna. Şuradan adamın yatağını kırıyorum. Hop. Hop hop. Hop yavrum. Hop. Aa, benim ama çok az canım kaldı derken geberdik. Ah be kardeşim. Neyse adamın yatağını kırdık en azından. Şuradan geldim taş kılıç aldım. Koydum her şeyi, çok iyi. Adam geliyor mu bize? Gelmiyormuş. Ama gelecek yavaş yavaş. Bakın şöyle çıkmaya başladı zaten. Yani dediğim gibi arkadaşlar RGB tag aldık. Siz de beleş bir şekilde yararlanabilirsiniz bundan. Ve beni gerçekten aşırı mutlu eden bir şey bu RGB tag mevzusu. Çünkü bayağıdır istiyordum ve çok güzel gözüküyor, baksanıza. Aşırı iyi gözüküyor abi ya. İnanılmaz yani. Şimdi loncaya nasıl gelebilirim, linkini nereden bulabilirim derseniz Discord sunucumuza gelip arkadaşlar abone rolüne sahip olmanız gerekiyor. Abone rolüne sahip olduktan sonra sunucuda benim kullandığım tekstür pack'leri, sonra lonca hakkında bilgileri vesaire görebilirsiniz arkadaşlar. RGB tagı almamız gerçekten beni çok mutlu etti. Adamın canı bayağı azmış. Hatta iki vuruşa gitti. İki vuruşa gitmedi ama olsun. İki vuruş diyelim biz ona. Şuradan hemen geçiyorum. Yeşile gidelim hızlıca. Yeşille sarı birbirini kıramamış. Biz sarıyı kırdık. Şimdi de sıra yeşilde. Yeşil nerede lan? Yeşil base'inde herhalde. Evet, buraya doğru geliyor. O da sarıya gitmeyi planlıyor büyük ihtimalle. Ben gideceğim. Hop. Aa! Kırdım en azından. En azından kırdık arkadaşlar. Çok iyi. 6 canı, 5 canı, 1 canı kaldı. Attık adamı. Şöyle gidiyorum. Hiç durmuyorum arkadaşlar. Durmak yok. Kırmızıyı kıracağız şimdi. Oo, balığı çakıyordum. Az kalsın balığı çakıyordum. Video direkt gameplay'e odaklı gibi oldu. Balığı da çaktık bu arada. Ama konu bitti arkadaşlar. Yani bu kadar videonun konusu. Sizler de şu anda videoyu durdurup aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü benim için baya baya önemli. Sizlerin de 2 saniyesini alacak ya. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Herkes like atıp abone olsa var ya, bu kanal zaten üf uçar gider yani. Şuradan koydum hemen. Turkuaz'a doğru gidiyorum ama Turkuaz burada mı bilmiyorum. Turkuaz da kırmızıyı kıracak. Güzel güzel. Ben nereye? Kırmızıya mı ölmüştüm az önce?
Bilmiyorum ama şuradan turkuazı kırdım. Turkuaz ne oluyor dedi, sıfır can kaçmaya çalışıyor. Lan kaçtı lan, direkt çıktı önüme ya. Gel lan buraya. Gel lan. Erdem kaçamazsın, kaçaman kaçaman. Aha Erdem kaçaman dedim sana. Yakaladım Ermeni. Ermeni. <laughs> Ermeni. Erdem'i yakaladım. Konuşamadım. Şuradan gidiyorum. Hop. Oh tertemiz. Oğlum bayağı da var ha. Şunları bir kullanalım yani, artık vakti gelmiş. Şuradan kullanacağım. Yatak koruyucu aldım. Bir tane ateş topu alacağım. Hop yatak koruyucusunu koydum. Selamın ali. Oha oğlum adam dokunamadı ki zaten. Ateş topu aldım, yün aldım derken bak bak klaslığa bak ya. Ben burada kapışmıyorum, gidiyorum markette takılıyorum. Benim orada golemim saldırıyor abi. Bu arada oyun çok iyi oldu. Elmas melmas yok oyunda. Baya baya iyi. Hop. Ah! Vuramadım. Lan vuramıyorum. Çarpıldım. Oğlum ok atamıyorum lan adama. Canı çok az. Canı az kaldı. Az kaldı canı. Hop. Dur dur dur. Hey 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 hey. Geçemezsin. Geçemezsin. Yatağı da apıçık duruyor ya. Bak şimdi adam hayatının şokunu yaşayacak. Hop bakalım. Hoppala. Yalnız var ya, ben birazcık kanserlik yapacağım. Hova! İşte bu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şöyle RGB tag ve Giga Chat pelerine sahip olmak isterseniz arkadaşlar ve böyle bir kediye sahip olmak isterseniz loncamıza gelmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.